Yolcu otobüsü şarampole yuvarlandı, üç kişi hayatını kaybetti. yirmi iki kişinin de yaralandığı kaza Erzurum'da meydana geldi. Erzurum'da yaşanan trafik kazalarındaki artış korkutuyor. Kentteki kazanın adresi Horasan. Salih Karademir idaresindeki yolcu otobüsü Haydarlı Mahallesi yol ayrımında şarampole devrildi. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler otobüste sıkışan yolcular için seferber oldu. Otobüsün camları kırıldı, yolcuları kurtarma çalışması başlatıldı. Araçta sıkışan Turan Çağrı Boğa kaza yerinde hayatını kaybetti. Yaralılardan Neclem Veliyeva ve Nezahat Bayram kaldırıldıkları Horasan Devlet Hastanesi'ndeki müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kazada sürücüyle yirmi bir kişi de yaralandı. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Polis ve jandarma ekipleri karayolunda güvenlik önlemi aldı. Horasan Kaymakamı Mesut Ozan Yılmaz kaza yerinde inceleme yaptı. Olaya ilişkin soruşturma başlatıldı.
Yavuz ara Yavuz'u.
Öte yandan Horasan'da geçen haftada benzer bir kaza yaşanmıştı. Iğdır İstanbul seferini yapan yolcu otobüsünün traktöre çarpması sonucu meydana gelen kazada iki kişi hayatını kaybederken ikisi ağır on dört kişi yaralanmıştı.